Ya bu güzel. La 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 la. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir. Oo, 10 lira be. Anne haftalık veriyorsun değil mi? Anne ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyorsun? Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Şey yapmıyorum hocam. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yalnız çıkışta görüşürüz hocam. Hani böyle sınıf orada. Kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Oğlum 3. soru. Hay. Anam.
Böyle yaptım ama. Hocam 3. soruda form...
He hatırladım tamam. Aman ben 8 Aa Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsem. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize Girdin mi? Hı? Size çakmadık mı ben ya? Ha ha. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var ya. Hadi görüşürüz. Selam anne. Odamdayım. Ha? Bana çay koy çay. Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti niye çıkıyorsun? Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak. Bakkacan yaptın yiyecek mi? Baba ben çıkıyorum arkadaşlar.
Ne çıkması bu saatte?
Baba her zaman yaptığım şey.
Otur otur ya, saat kaç olmuş?
Baba neden her akşam böyle yapıyorsun?
Cevap verme bana, otur. Saat kaç olmuş, her gün her gün dışarıdasın.
baba,
Ne gecen belli ne gündüzün belli. Otel gibi kullanıyorsun.
Ya baba ben bir şey mi yaptım? İçki mi içtim? Kumar mı oynadım dışarıda?
Sus, cevap ver bak. Bir de yapaydın.
Ben gideceğim vallahi.
Çıkarsan bir daha gelemezsin buraya.
Bak sen niye oğlumla böyle yapıyorsun ya?
Sus! Arsız utanmaz.
Herkesin babası izin veriyor, bir sen vermiyorsun.
Bana milleti örnek gösterme.
Vallahi
Sus. Şu haline bak. Geç odanı.
Ya vallahi çıkmayacağım
Geç. Bak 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 şu hallere bak. Eşek kadar adam oldun.
Bak babacım, baba bir dinler misin bak? Bak çıkayım bu son bir daha çıkmayacağım zaten.
Sus sus odana geç.
Ya neden anlamıyorsun?
Bağırma bana.
Bıktım artık.
Şuna bak şuna, şu hallere bak bak.
Öldüm. Gitmek istiyorum ya.
Kudurdum.com Bu kadar.
Uyuyamıyorum.